Sabahları sen erken gelsen de ben biraz geç gelsem ne olur? Biraz daha yatsam, uyusam... Yemek, çamaşır, ütü yapsam... Gündüz burada, gece evde canım çıkıyor.
Babana söyleseydin bunları, babana! Milyoner ol babacığım, beni de milyonere ver deseydin! Herif gene yüklenmiş, duruşundan belli. Bir günde eli boş dönmek kısmetli. Ah, kardeşimi yerleştiremedim şunun yerine. Peynir dilimlerini daha ince kes.
Olur.
Yağı da bol bulamaz sürme.
Bre Necmi, erkencisin gene!
Oo, sabahın Kalimera Stelyo! Açık gözler şahı Stelyo, parayı vurdun gene he!
Aman sus ol, konuşma!
Sataşmasan olmaz.
Bulmuş Yakup enayisini, bir koyup 10 kazanıyor.
Söyle Yakup'a, akıl ver, bu kadar ucuza satmasın.
He, bana ne? Ortağı mıyım? Ne menfaatim var Yakup'tan?
Istakozlara 50 lira isterim.
Pa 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 pa! Bre bunlar incidir yoksa hazinedir?
Ağlama!
Yok ağlamak, hak da yememişsin. Ma dükkan kirası, vergi, elektrik, su, daha neler!
Balıklara ne vereceksin?
Kolay bre Yakup. Yarım küfe bir şey. Demişim 50 lira.
Oldu, hayrını gör.
Günaydın matmazel.
Bonjour.
İki dersten ikmale kalmış küçük oğlum. Her yaz bu dert. Gene hoca tutulacak. Kurslara gidilecek.
Dünyanın masrafı.
Dua et ki çocukların var. Ben evlenmedim. Kimseleri beğenmedim. 30 yaşımı buldum. Para döner pişmanım.
Hay! 30 yaş nedir kadın için? Trahuman da var. Dur bakalım, dur, dur.
Merhabalar, hürmetler.
Merhaba Stelyo.
Bonjourlar.
Günaydın monsieur.
Günaydın. Hadi, pame.
Emekli olunca bir sandal alacağım. Bir iki de balık tablası. Okumazsa eğer küçük oğlumla beraber...
Yakup gibi bir de ahlat bulman lazım. Zengin edecek şu Stelio'yu.
Bana bir de kahve getir.
Hay hay! Şimdiden terlemeye başladım.
Çok sıcak olacak bugün.
Aman olsun, plaj dolsun.
Matmazel kişiyi bırakamaz. Bana da deniz yasak, egzamam var. Parayı gene sen kazanacaksın.
Ben dünya kadar kira ödüyorum büfe için. Yakup'a ne demeli? Bedavacı! Taş atıp da kolumu yoruluyor.
Yazın paranın kolayını buldum.
Kışın ne yapacak?
O da tamam. Hele biraz daha geçsin, iş garanti olsun o zaman söylerim.
Para biriktiriyor musun?
Hem de nasıl, kuruş kuruş.
Merhaba Yakup.
Eyvallah Necmi.
Gene rast gitmiş bu sabah. Maşallah.
Eh, şöyle böyle. Sağ olasın yenge.
Bizim nazarımız değmez.
Ayıp ettin.
Geldi seninkiler. İş başı et bakalım. Hı?
Anaya kızından çok acıyorum. Kızına da içim parçalanıyor.
Allah'ın takdiri. Sabah sabah gelmeseler, günümüzü bozmasalar olmaz.
Güneş ve deniz doktor tavsiyesiymiş.
Başka deniz mi yok, plaj mı yok?
En yakın yer burası. Biraz da ayıp ediyorsun.
Üzüldüğümden söylüyorum. Çocuk felci geçirmiş kaç kişi varsa hepsine üzülüyorum. Vicdanlı Yakup Bey, hesabın başka senin.
Günaydın. Sana çok borçluyuz.
Niçin?
Diyecek söz bulamıyorum.
E demeyin zaten. Hadi bakalım. Yavaş.
Ben tutuyorum. Hadi. Yüzmeye çalış. Aha. Hadi. <laughs> Korkma. Ben buradayım.
Senin yanında hiç utanmıyorum halimden.
Ne varmış halinde?
Buyurun, çay taze demli. Oturun, yayılın, boş verin el alemi.
Teşekkür ederim. Evde içeceğiz.
İki çay parası için değer mi?
Para mara alacak değildim, ikramdı be koçum.
Kızcağız niçin en erken gelip gidiyor? Bacağından utandığı için. Kimselere görünmek istemiyor.
Ne, git işine be, kafamı bozma.
Yakup! Koştur şezlongumu!
Oo,
Hoş geldin Vecdi Bey'imiz, kahven hazır demektir.